Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny bug'a sokacağız. Ama bug'a sokmadan önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın burada play'e gideceksiniz. Normal, hiçbir şey yapmayın. Direkt maçımıza girelim. O zaman hemen maçımıza girelim. Uyandık. Arkadaşlar bakın size bir şey diyeceğim. Eğer bu altı like, bak alt pardon altı abone üç like gelirse Granny normal şekilde bitirmeye çalışacağım. İlk önce vazoyu alıyorsunuz. Vazoyu uzağa atın bu arada. Bunları hiç atmayın. Bak o, o arada bak olmayabilir. Yakına attığınız için. Birazdan Granny gelecek. Geldi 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 geldi. Bakın böyle yapın. Ve bug'a girdi bakın. Bir şey yapmıyor bak. Ses çıkarsam yapmıyor. Bakın. Görünmesem bakın. Bakın görünmesem bile bir şey yapamıyor. Müzik devam ediyor ama bug'a soktuğu için olmuyor. Bakın eğer bu videoda altı abone üç like gelirse üç like Granny normal modda bitirmeye çalışacağım. Umarım bu videoya eğlenmişsinizdir. O zaman ben sizi tutmayayım. Hoşça kalın. Mutlu kalın. İyi günler dileriz. Değil mi Granny'cim? Bay bay.